Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar sende? Çıkarsın bir daha başına bir ağaç bulursun. Tellersin, kullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Yüzde bulutları görürsün Köpürmüş gelen bulutları Haspene geliyor Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde Şu dünyanın ıssızlığı Çünkü Kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı